Ceylanpınar'da bir saate duvar yapan bir tesis varmış. Haylo, merak ettim. Dedim gideyim o tesisi bir göreyim. Ah, hemen Kızıltepe yolundan devam ettim. Beş dakika içinde vardım bile. Burası Yücesoy Üretim Tesisleri. Karşısında da ofisleri var. Dedim hele bu işi anlat lo. Ya dedi usta derdi yok, çimento derdi yok, kum derdi yok, pirket derdi yok. Sen çayını yudum diyana kadar biz sana duvarı hazırlıyoruz dedi. Bir de böyle hazır odalar da var ha. Yerini belirliyorsun, geliyorlar, bırakıyorlar, gidiyorlar. Valla boş bir arazim olsaydı ben de kendime böyle bir şey alırdım ya. Her şey hazır. E bir de adamlar Türkiye'nin her yerine gönderiyorlar ha. Kamyonları var, vinçleri var, her şey tam tesisat. Ceylanpınar'da çok güzel bir tesis yapmışlar. Ben de şöyle bir gezeyim dedim. Tev gıle damdan gel. Ne ben? Hep beraber geziyoruz oğlum. Heh, yine yükledi gidiyor iki gözümün çiçeği. Tesiste de her şey nizami. Değişik desenlerde duvarlar da mevcut tabi. Yani istediğiniz modeli seçiyorsunuz, o evinize gidiyorsunuz, o kadar. E daha ne olsun lo? İster tarlada, ister bahçede, ister arazide. Burası Ceylanpınar Yücesoy Üretim Tesisleri. E Kızıltepe yolunda lo. Çok basittir yeri. Ha şimdi bir numara bırakıyorum, iletişime geçebilirsiniz.